PHP'ye giriş. Bu bölümde hedefimiz PHP'nin ne olduğu, ne işe yaradığı ve tarihçesi ile ilgili bilgi vermek, PHP programlama yapabilmek için gereken temel işlemleri anlatarak ilk örnek PHP programımızı yazmaktır. PHP nedir? PHP nedir sorusunun en sade cevabı web için tasarlanmış bir dil olduğudur. PHP'nin genel olarak özellikleri ise şunlardır. Ücretsizdir, açık kaynak kodludur, yani değiştirilebilir ve geliştirilebilir, sunucu tarafında çalışır, çalışma anında girilen verilere bağlı olarak yeni veriler elde edilebildiği için dinamik bir dildir, Object Oriented yani nesne yönelimli bir dildir, hemen hemen her türlü işletim sistemine uyum sağlar, platform bağımsız çalışabilir, HTML kodlarının içine gömülebilir, veri tabanı desteği sağlar ve direkt etkileşimli olarak çalışabilir ve ziyaretçiler tarafından PHP kodlarının görülmesi mümkün değildir. Ne işe yarar? PHP ile sunucu ziyaretçi ilişkisi kurularak etkileşimli web siteleri yapılabilir. Uzun süren işlemler basit PHP kodlarıyla kısa sürede yapılabildiğinden zamandan ve fazla kod satırından tasarruf edilebilir. Bir veri tabanı dosyasını açıp içindeki verileri okumak gibi HTML tarafından yapılamayan işlemler yapılabilir. PHP'nin tarihçesi. PHP'nin açılımı ilk çıkış yaptığı zaman Personal Home Page idi. Yeni adı ise PHP Hypertext Preprocessor olmuştur. PHP ilk olarak 1994 yılında Danimarka asıllı bir Kanadalı bilgisayar bilimcisi olan Rasmus Lerdorf tarafından tasarlanmıştır. Lerdorf, internete koyduğu kişisel özgeçmişine kimlerin göz attığını takip etmek amacıyla böyle bir kodlama sistemine ihtiyaç duymuştur. Bilgisayarımda nasıl PHP kodu yazabilirim? Bilgisayarınızda PHP kodlarını yazabileceğiniz bir kod yazma editörü, yazdığınız kodları çalıştırabilmek için Apache sunucusu ve veri tabanı bağlantılarını yapabilmek için MySQL bulunması gerekmektedir. Bilgisayarınızda PHP programlama dilini çalışır duruma getirmek için öncelikle yapmanız gereken bilgisayarınızda Apache sunucusunu kurmaktır.
Apache sunucusunun çalışır duruma geldiği bir bilgisayar hem yerel PHP uygulamalarını çalıştırabilir hem de doğrudan internet üzerinden gelecek sayfa görüntüleme isteklerini karşılayabilir. Ancak bilgisayarınızda başka bir web sunucusunun çalışır durumda olmadığından emin olmanız gerekmektedir. HTML'de olduğu gibi PHP için de standart bir not defteri uygulaması kod yazıp çalıştırmak için yeterlidir. Adobe Dreamweaver'da bu amaçla yaygın olarak kullanılır. Bunların dışında kod yazmak için özel olarak geliştirilmiş olan editörler de vardır. Sağladıkları kod tamamlama, kod renklendirme ya da çevrim içi yardım gibi kolaylıklar nedeniyle bu editörlerde tercih edilebilmektedirler. Bunun dışında gereksinim duyacağınız diğer bir yazılım, veri tabanı uygulamaları için kullanacağımız MySQL veri tabanı sistemidir. Bu yazılımların standart ayarları ile bir bütün olarak kuran ve çalışır duruma getiren kolay kurulum paketleri mevcuttur. Başlıca Windows için kolay kurulum paketleri Easy PHP Server, WAMP Server, XAMPP Server'dır. Windows için Apache, PHP, MySQL kurulumu. Öncelikle bilgisayarınızda başka bir web sunucusu olan Internet Information Service kurulu ve çalışıyor ise devre dışı bırakın. Aslında IIS de PHP desteği verebilir. Ancak bunun için detaylı ayarlamalar yapılması gerekmektedir. Bilgisayarınıza Apache sunucusunu kolay kurulum paketiyle kurmak daha pratik bir yoldur. Kurulumumuza bilgisayarımızda herhangi bir web sunucu yazılımı olmadığını farz ederek başlıyoruz. Internet Explorer'dan EasyPHP'nin sayfasına girin ve EasyPHP'nin son versiyonu bilgisayarınıza indirip kurun. Kolay kurulum paketleri amaçlarına uygun olarak kurulum işlemleri esnasında herhangi bir ek işlem yapmanızı gerektirmez. Kurulum işlemi tamamlandıktan sonra başlattan tüm programlara giriyoruz ve EasyPHP klasörünün altındaki EasyPHP programına tıklıyoruz. EasyPHP'nin aktif hale gelip gelmediğini görev çubuğunun alt tarafındaki EasyPHP'nin simgesinden anlayabilirsiniz. İlk PHP programım. Şimdi Dreamweaver programını açıyoruz ve Create New alanından PHP'yi seçerek yeni bir PHP dosyası oluşturuyoruz. Dreamweaver web sayfaları için gerekli olan başlıca kodlamaları yaparak yeni bir PHP sayfasını oluşturup açtı. Bizim şu anda amacımız bir PHP dosyasının nasıl oluşturulduğunu ve sunucuda nasıl çağrıldığını anlamak. Bunun için yeni dosyamızdaki body tagleri arasına echo yaşasın ilk PHP programım çalışıyor satırlarını yazıyoruz ve sayfamızı PHP uzantılı olacak şekilde C'nin altındaki Program Files, EasyPHP, www klasörlerinin altına kaydediyoruz. Ben dosyama ilk.php adını verdim. Şimdi sayfamızın sunucuda nasıl göründüğüne bakalım. Bunun için öncelikle sunucu adresimizi görelim. Görev çubuğunun alt tarafında bulunan EasyPHP simgesinin üzerine sağ tuşa tıkladığımızda açılan menüden Yönetime tıklıyoruz. Açılan sayfada EasyPHP'ye ait genel bilgileri göreceksiniz. Sayfanın üst tarafında yazan hostname ve port alanları bizim sanal sunucumuzun adresini belirtmektedir.
Internet Explorer'ı açarak adres çubuğuna http://127.0.0.1:8888/ yazalım. Açılan sayfada biraz önce kaydettiğimiz ilk.php sayfasını gördük. İlk.php'ye tıklayıp sayfayı açtığınızda karşınıza "Yaşasın, ilk PHP programım çalışıyor" yazısı çıkıyorsa tebrikler. Gerçekten de ilk PHP programınızı çalıştırmışsınız demektir. Derya Akça Üstündağ, İnternet Hizmetleri Şubesi, EYTEK.